Efendim, Çatalca'da düzenlenen Erguvan Festivali'ne uğrayacağız şimdi. Emekleyen bebeklerin yarışı, annelerin lezzet mücadelesi ve konserlerle festival alanından kameralara renkli görüntüler yansıdı.
Anneler hem bebeklerini hem de mutfaktaki hünerlerini yarıştırdı. Etkinliklerin gün boyu devam ettiği festivalde Çatalcalılar doyasıya eğlendi. Renkli görüntüler İstanbul Çatalca'da yirmi ikinci Erguvan Festivali'nde kaydedildi. İlk yarışma yaşını doldurmayan bebekler içindi. Bebekler başlangıca dizildi ve emekleme yarışı başladı. Emekleyen bebeklerini bitişe yaklaştırmak için anneler de büyük çaba sarf etti.
Bebeğimle ben de çok heyecanlıydık. Çok güzel bir an oldu bizim için. Birinci geldik. Bu bizi ayrıca mutlu etti.
Emekleme yarışı sonrası anneler bu kez mutfakta hünerlerini sergiledi. Jürinin işi zor oldu.
Yüzün üzerinde katılımcımız var ve inanın çok zorlandık seçmekte.
En lezzetli börek yarışmasında dereceye girenlere ödülleri verildi. Etkinlik alanındaysa gün boyu aktivite ve eğlence devam etti. Hava karardığında kalabalık arttı. Işık gösterileri arasında sahne alan İrem Derici şarkılarıyla Çatalcalıları coşturdu.